Merhaba arkadaşlarım ya. Bugün Wolf Sass'ı yemiyorum çünkü hız gördünüz ya? Yine namaz almadı mı ya? Gördünüz gibi mi ya? Bugün iftar yapacağız mı ya? Gördünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi mi ya? Şükür tükendi mi ya? Gördünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi ya? kendi mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi ya? You and tricky and give me off. You're done with give me off. Let me off. God didn't skip me off. Which must go and do what you want in me off. God didn't skip me off. Let me off. Don't give me off.

Cadı nasıl mi af? Evet mi af? Yani nasıl mi af? Yani sizde falan gel gelecek mi af? Cadı nasıl mi af? Evet mi af? Gördüğünüz gibi mi ya? Tüken tükenci mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet gördünüz mü? Artık ben tükeneceğim miyav. Yorunduz, yor. çıkan, çıkan, cikam, Gördüğünüz miyav. Evet miyav gördünüz gibi miyav. Ki ben tükeneceğim miyav gördünüz Evet gördünüz gördünüz Evet gördünüz Evet mi gördünüz gördüğünüz mi ya? Güven çok mi ya? Sekiz bir tatlı çok az kaldı mı ya? Gördüğünüz gibi evet, mi ya? Sinci hafta var mı ya? Daha tükenmişsiniz çok az kaldı hiç değil miyav? Gördüğünüz gibi mi Evet ya? <laughs> evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya? Evet mi Çok güven çok mi ya? Gördüğünüz gibi

Cut me off, cut me off, cut me off, cut me me off, Let me off, me off, cut me off, me off, me off, Let me off, me off, me off, Let me off, me off, me off, let me off, me off, me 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 off,

miyim? Ya ya demesin cevap. Geliyorum. Şimdi hemen geldim. Evet. Ya geldim. ya. Şimdi hiç mi bir, bir şarkı? ya? Ya demesin ya? Evet mi ya? Ya demesin mi bir Ne mi ya? Ya Evet mi ya? Ya ya. Let me off. Let me off. God didn't give me off. He went scratching me off. God didn't give me off. God didn't just give me off. God didn't just give me off. me off. My is me off. Let me off. I'll do here I so i got to the bed now What? What? Cuz I'm like skin Oh, you're lovely! You're lovely! You're so <laughs> you <know. laughs> yeah. Yeah, i do <laughs> Oh ya şincap. Gördün mü sen? Yani çok hızlıyız. Evet. ya? Gördünüz değil ya? Gelin abla şu şey. Hadi ya gol atmak istiyoruz. Değil mi? Ama bakalım. Hayır. Bunu hiç bakmayacağım. Hadi ya nasıl gol atacağız? Hadi. Bülü olmadı. Oh. Gol. Oh. Baktıksa şimdi gördüğünüz gibi mi ya? Şimdi golü de bulunmuş. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? İnşallah ben atarım ya bu sefer. Kaç gündür deniyorum deniyorum olmuyor bir türlü. İnşallah Allah'ın izniyle bugün atarım oh, ya. Oh hayır. Gol yedik. Gol yedik şimdi ya. Ya bu mübarek finalde atarım ben ilk Evet miyav geldi kim miyav? Hadi miyav? Sayın miyav evet miyav geldi kim miyav? Kitabı gol gord. Evet miyav? Aldık mı kısım? Geldiğiniz miyav? Evet sizin cevap gelin buna gelin miyav? Hehehe istek sen bu iyi bir şey var ki işte. Gündeyi, ya bu adam ya gelmiş. Her duydur onun ünlü Şimdi var Şimdi biz Ne evet, biz oyn? Dur ya ne Ne bileyim da Hazırım ben maçı. Sen de hazırsan başlayalım. Evet mi of. ya? Gördüğünüz ya. Şimdi yapma oynayacağız mı Evet mi ya? Şöyle bakayım şimdi sinir cevap. Hazırım. Evet, ya bakayım sen. Oh, çok güçlenmişim. şimdi cevap ya. Gördüğün gibi sinir cevap. <Gülüş> evet mi ya? Maşallah. Merhaba. Yes. <Gülüş> yani. <Gülüş> oh, <Eng> Hoş mu asmış benim ya geldin? Ya evet mi ya geldin? Kim mi ya? Ben sen kazandın Evet mi ya? Geldiniz kim ya? Evet mi ya? Geldiniz kim evet mi, mi, evet mi, mi ya? Şimdi maç hazır mı? oyunu kuruyor. Evet savaşlayın. Ramazan pidesi de çok lezzetli durmuyor mu eklemde? Çok lezzetli diyenler like atsınlar artık. İlk golü buldun Tanush. Tanush. İlk golü <oru> buldun. <laughs> <laughs> <İlk oru buldum. gülüyor> <laughs> <laughs> ben de yani. Ne oldu bu Ne oldu? Evet. Ya deniz gibi ya, kaçandın kaçandım ya. Şu arkadaşımla da tanımış bin. söyleme. Allahuekber, Allahuekber. Kalkmışım artık ya, mi ya? Rezan okunuyor bu arada ya? ya? Evet. Dayımızda mi ya? Yapıyoruz. ya. Allahuekber, Allahuekber. Herkese Evet. Şimdi ya. Gördüğünüz gibi ya, çıkan çıkan ya? Gördüğünüz gibi ya? Evet ya ya? Gördüğünüz gibi ya, çıkan çıkancı mi ya, gördüğünüz gibi ya? Bay bay. Evet mi ya, ya? Kendi saklı mı ya?